My name is Greta Thunberg and I want you to panic.
İklim değişikliğinin bir defa abartıldığını, çarpıtıldığını her zaman ifade ediyoruz. Küresel ısınma abartıldığı kadar, korkutulduğu kadar bir ısınma yok. Kaldı ki ısınmayla kuraklık olmuyor, tam tersine soğumayla kuraklık oluyor. Bununla ilgili bilim adamlarının çok güzel açıklamaları, makaleleri, bilimsel gerçekler var. Siz küresel ısınma olacak, onun için kuraklık olacak, açlık olacak, kıtlık olacak diyorsunuz. Halbuki ısınma yağmura engel değil, tam tersine soğuma. Eksi 20, eksi 30, eksi 40'larda yağmur yağmıyor, kuraklık oluyor. Bununla ilgili geniş bilimsel çevrelerin de desteğiyle bir açıklama yapmak istiyoruz. Bu bahane edilerek mesela ineklerin itlaf edilmesi, halbuki yapılan araştırmalar işte ineklerin yemine deniz yosunu katılması halinde %80 oranında bunun engelleneceğini ortaya koyuyor. Tabii buradaki derdimiz şu: gıda güvenliğimiz ve gıda noktasında insanların, 8 milyar insanın herhangi bir merkeze, herhangi bir güce bağlı olmadan kendi gıdasını üretebilmesi, yetiştirebilmesi, doğal olarak beslenmesi, yapay et yemek zorunda kalmaması. Ama bu küresel ısınma bahanesiyle gidilmek istenen nokta, efendim inekler de, koyunlar da, keçiler de küresel ısınmayı sağlıyor. Onun için onları yok edelim, yapay et yiyelim. Pandemideki kapanmalar gibi yeni kapanmalar söz konusu olabilir. Çünkü sizin araçlarınız küresel ısınmaya yol açıyor. Bir de tabii sanayi üretimine de engeller getiriyorlar ki bizim gibi gelişmekte olan, sanayileşmeye çalışan ülkeler için büyük bir engel.